Tanık Hacer Nalçalı.
Hacer Nalçalı siz misiniz?
Evet efendim.
Kayıtlarda başka isim yazıyor.
Yeni evlendim.
Olay gecesi maktulü ve sanığı gördüğünüzü ifade etmişsiniz.
Evet.
Gördüklerinizi bir de bize anlatın lütfen.
O gece ben havaalanına gidiyordum, taksideydim.
Mahkemeye sunulan deliller incelenmiş, şahitlerin ifadeleri dinlenmiştir. İddia makamının sanık hakkındaki savlarına karşılık, savunma makamının sunduğu deliller ve şahitlerin ifadeleri göz önüne alınarak, Kerim Ilgaz'ın yurt dışına çıkış hakkı saklı tutularak tutuksuz yargılanmasına, duruşmanın soruşturmanın derinleşmesi ve delillerin yeniden gözden geçirilmesi için beş Mart iki bin on iki tarihine ertelenmesine karar verilmiştir.
Geçmiş olsun.
Ablacığım.
Oğlum.
Tamam tamam ağlama.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Tamam artık çıktım, ağlamana gerek yok. Bagaja koymayalım.
Tamam.
Geçmiş olsun Kerimciğim.
Sağ ol abi.
Hadi geçmiş olsun Kerim.
Sağ ol.
Hadi gidelim. Abi o bizim yerde yiyelim yemeği. Tamam. Arka arkaya gideriz.
Bugün gelmedi.
Kim?
Baban. Gelecekti ama vazgeçti. Senin rızan olduğu zaman seni görmeye gelecek. Biz...
Onunla görüştüğünü biliyorum abla. Ama ne konuştuğunu bilmek istemiyorum. Eğer bir daha seni ararsa ona söyle. Şansını daha fazla zorlamasın. Benim babam yok. Benim babam öldü. Bunu anlasın artık. Hadi.
Kerim.
Abla lütfen.
Hadi artık bunları evde konuşuruz.
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum artık.
Fatmagül senin telefonun.
Aa bakayım.
Fatmagül?
E, çok lazım oluyordu, aldım ben de.
İyi yapmışsın.
Abim. Alo.
Heh, Fatmagül ne oldu? Hallettiniz mi işleri? Kerim çıktı mı?
Çıktı çıktı şimdi çıktı.
Ha iyi hadi gözümüz aydın. Geçmiş olsun de ona benim için. Geçmiş olsun de.
Dur vereyim de kendin söyle.
Alo abi.
Alo Kerim. Ne mutlu bize. Ne mutlu. Gördük bugünleri de çok şükür.
Çok şükür.
Ben hep sana dua ettim. Vallahi dua ettim sana.
Sağ ol abi.
Ne zaman geliyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ki, çıktık, akşam evde oluruz herhalde.
İnşallah inşallah bekliyoruz biz.
Ee, sen nasılsın?
İyiyim ben, çok iyiyim. Mukaddes'le doktora gittik. Doktor kontrolleri yaptı, her şey yolunda dedi.
Dinlensin dedi de dinlensin. Allah Allah, sanki çok umurlarında bir de rapor veriyor ha.
Bir dakika. Bir şey mi dedi Mukaddes?
Allah'ım ya.
Şey, o zaman görüşürüz akşam.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, görüşürüz. Yoldalarmış.
Hiç bana selam sabah yok değil mi?
Çocuk heyecandan seni mi düşünecek Mukaddes?
Hangisi düşünüyor ki zaten? Bana bak, Kerim geldi diye beni o mezbeliğe atmazlar değil mi?
Atmazlar, atmazlar. Senin bakıma ihtiyacın var, dinlenmeye ihtiyacın var.
Öyle kardeşine ağzını burnunu büzerse söyle ona da. Rahmi koy ağırlığını biraz ya. Söz konusu bebeğimiz. Yer yok falan derse de gitsin Meryem ablası kalsın orada bakalım.
Yok demez öyle şey Fatmagül, der mi?
Bekle demez. Fatmagül eski Fatmagül değil artık. Kerim de geldiğinde o gelinliği de giyecek, gerçekleşecek o vuslat, gör bakalım. Ayağının altında birisini istiyor mu istemiyor mu? Ay bu ne be? Mehmet! Mehmet!
Efendim yenge?
Bu ne? Sen buna limonata mı diyorsun?
Beğenmediniz mi?
Kalk kalk Rahmi kalk. Bu Meryem ablasının bitiremediği işi bitirecek herhalde. Zehirleyeceksin sen beni ha. Ay, ay Rahmi ben çok kötüyüm. Ay ölüyorum.
Ne oluyor Mukaddes?
Benim uzanmam lazım. Gel. Ay.
Korkutma beni Mukaddes.
Ay. Ay. Bana bak. Bu beni kesin gammazlayacak ayaklandı diye. Bunlar da beni aşağı gönderecekler. Bak gör. Ama sen benim halimi görüyorsun değil mi Rahmi?
Mehmet, biz çıkıyoruz. Sen kapıları iyice kilitle.
Tamam Rahmi abi.
Bunlar da kendilerini akıllı zannediyorlar ha. Ne diyor belirsiz adama dükkanı emanet ediyorlar. Allah sonlarını hayretsin bunlar.
Acıktık değil mi?
Eh,
Yol üstünde bir yer var. Biz Ömer'le gidip gelirken hep uğrarız. Götüreyim mi oraya sizi?
olur.
Ne oluyor arkada ya? Hiç sesiniz sedanız çıkmıyor. Uyudunuz mu?
Yo. Gün ışığının tadını çıkarıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.